Bugün bir tarafta İstanbul'u, İstanbul'u kendi geleceği için kaderine terk edenler var. Diğer tarafta Kartal'da, Orhantepe'de, Üsküdar'da, Eyüp'te, Beykoz'da, şantiyelerde çalışanlar var. Bugün bir tarafta trafik çilesiyle İstanbul'da yaşamı solduran, İstanbul'u üzenler var. Diğer yanda Çekmeköy'de, Tuzla'da, Pendik'te gençlerimizin, çocuklarımızın yaşamı için yepyeni yeşil alanlar, yepyeni millet bahçeleri üretenler var. Bugün bir yanda Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne bile karşı çıkanlar, Ayasofya müze olsun diyenler var. Diğer yanda bu yirmi iki yılda İstanbul Havalimanı'nı, Marmaray'ı, Avrasya Tüneli'ni yapanlar var. Bunların değerli kardeşlerim, millete zerre kadar faydaları yok, şefkatleri yok, sadakatleri yok. İşte bu seçim, otuz bir Mart seçim seçimi iki zihniyet arasında gerçekleşecek. Bu seçimde ya sağlıksız binalarda deprem korkusuyla beklemeyi ya da kentsel dönüşümle huzur içerisinde yaşamayı seçeceğiz. Bu seçimde bu beş yılda beş bin konutu bile dönüştüremeyenleri ya da asrın felaketinde üç ayda yüz seksen bin konutun inşasını başlatanları seçeceğiz. Bu seçimde ya İstanbul'un kaynaklarını, bu milletin kaynaklarını çarçur edenleri ya da bizim gibi İstanbul'un her ilçesine, her anında, her alanda üç yüz elli milyar lira yatırım yapanları seçeceğiz. Bu seçimde ya İstanbul'un bütçesini kendisi için, kendi geleceği için harcayanları ya da İstanbul'un kaynaklarını bu kent için, İstanbullular için harcayanları seçeceğiz. Ben inanıyorum ki İstanbullu kardeşlerimiz, buradaki hemşerilerimiz beş yıldır o çektikleri çileyi göz önünde bulundurarak hizmetin ve eserin adresi olan AK Parti'mizi, Cumhur İttifakımızı otuz bir Mart'ta rekor bir oyla seçecektir. Ben buna yürekten inanıyorum. Gittiğimiz her yerde emin olun bu sevgiyi görüyoruz. Biz bu şehre dair rüyalarımızı, hayallerimizi, hedeflerimizi paylaşıyoruz. Ve derdi olmayanlar bizi anlayamazlar. Çünkü dert insanı yollara düşürürmüş. İşte biz de bu dertle milletimizin zor anında nasıl yanında olduysak otuz bir Mart'tan sonra da aynı anlayışla çalışacağız. Bizi arayanlar algıda, reklamda bizi bulamayacaklar. Bizi arayanlar milletin yuvalarını yaparken kentsel dönüşüm şantiyelerinde bulacaklar. Bizi arayanlar yerin üstünde o konutlarımızı yaparken yerin altında da metro şantiyelerinde bizi arı gibi çalışırken bulacaklar. Bizi arayanlar kıymetli kardeşlerim, İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde millet bahçeleri yaparken bulacaklar. Bizi hiçbir zaman hiçbir kimse polemik yaparken bulamayacak. Bizi arayanlar temel atarken, açılışlar yaparken milletimizin yüzünün güldüğü o konutların tesliminde, o törenlerde, milletimizin zor gününde onunla birlikte aynı hüznü, aynı acıyı paylaşırken bulacaklar. Bizi arayanlar inşallah şantiyede baretimizi giymiş, çizmemizi takmış, montumuzu sırtımıza geçirmiş, arkamızdan İstanbul'un rüzgarının, yüzümüze yine İstanbul'un yağmurunun değdiği şantiyelerde milletimizle el ele vermiş, İstanbul'un geleceğini inşallah inşa ederken bulacaklar. Bizi hiçbir zaman o kirli pazarlıkların, iftiraların, dedikoduların arkasında bulamayacaklar. Biz hep millet için yapan, hep millet için üreten tarafta olacağız. Hiçbir zaman sözünü yiyenlerin, sözünü unutanların yanında, tarafında olmayacağız. Hep sözünü tutanların tarafında olacağız. Dün nasıl seksen bir ilimize ve İstanbul'umuza hizmet ettiysek kıymetli kardeşlerim, aynı anlayışla çalışacağız. Allah'ın izniyle bir Nisan'dan sonra bu şehre hizmet etmeye devam edeceğiz. İnşallah hep birlikte bu çalışmaları yaparken İstanbul'umuzu hep birlikte değiştirecek, güzelleştireceğiz ve bu seçimi alırken de biz diyoruz ki otuz bir Mart akşamı İstanbul'un sadece başkanı değil, kardeşi olmaya, inşallah evladı olmaya talibiz. Ve İstanbul'da yeniden gönül belediyeciliğini hakim kılmaya talibiz. Her bir kardeşimizin, İstanbul'da yaşayan her bir kardeşimizin gurur duyacağı bir İstanbul için gece gündüz demeden var gücümüzle çalışacağız. bir Nisan gelecek, dertler bitecek. bir Nisan gelecek, yüzler gülecek, İstanbullular gülecek, İstanbul'umuzun yüzü gülecek diyorum. Ben bu duygularla sizleri bir kez daha sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun diyorum. Allah Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin diyorum. Yolumuz, bahtımız açık olsun diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, bugün